You knew what you wanted and you fought so hard just to find yourself sitting in a golden cage, in a golden cage.
Sarı tut Demet'i alkışlarla arkadaş geçti. Ama benim içim tükendi yani. Ses
Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir günlük vlog çekiyorum ve sabah sporla beraber başladı. Annem bırakabilsin diye çok çok erken bir saatte kalktım. Saat 8'de spora başladım ve şu anda saat 10.30 olmuş. Ve şimdi de eve geldim. Duşumu aldım. Sporumu yaptım, o yüzden çok mutluyum. Şimdi de kahvaltımı yapacağım. Ondan sonrasında da hemen hazırlanıp büyük ihtimalle çıkmam gerekiyor ki arkadaşlarımla buluşabilelim diye. Bugün Ayça, Sani ve Umut'la beraber buluşacağım. Onları da özlediğinizi biliyorum. O yüzden onlarla buluşmak da beni mutlu edecek. Bayağıdır da buluşmuyorduk bu arada. Arkadaş grupları içerisinde buluştuk ama hiç dördümüz en son TÜYAP'ta falan buluştuk. O zaman Dursun da vardı. Şimdi hep beraber Beşiktaş'a gideceğiz. Yıldız Sarayı'nı gezeceğiz biraz. Bir şeyler yiyeceğiz. Gitmek istediğimiz bir yer vardı. Oraya gideceğiz. Kahvaltı hazırladım kendime. Yani gerçekten kahvaltı etmekten çok hoşlanmıyorum bu arada. Bunu bilenleriniz var mıdır bilmiyorum ama yumurta yaptım kendime. Biraz peynir koydum. Bir de çok sevdiğim süzme peynirden sürdüm. Gösterdim zaten. Filenin bir süzme peyniri Harras markasına ait. O kadar güzel ki sürekli bundan yiyorum ve sürekli bunu alıyorum. Bu kadar yani. Ben zeytin de yiyorum ama annem söylediği zaman yiyorum onu da. Şu anda da annem bir şey söylemediği için zeytin yemeyeceğim. Yanına da Yasemin çayı yaptım. Yine bir Kore dizisine başladım. When the Phone Rings dizisini bitirdim bildiğiniz üzere. Bu diziyi izliyorum. Asker, erkek, doktor, kadın falan böyle bir dizi izliyorum. Biraz kahvaltı edip dizimi izleyeceğim. Sonrasında zaten hazırlanmaya başlarız. Size keyifli seyirler.
And of course I miss you and I miss you bad. But I also felt this way when I was still with you.
Selamlar. Şimdi kahvaltımı ettim. Masayı toplarken parmağımı kameranın tripoduna sıkıştırdım. Ya şimdi çekmeceyi sıkıştırdım parmağımı. Parmağımı bantlayacağım. Dünyanın en tatlı bandı, bir dakika. Bakın. Çok tatlı. <laughs> Tamam. Şimdi kahvaltımı yaptım. Saçım hala kurumadı. Evden çıkmama bir saat var ve bu bir saat içerisinde yine kurumayacak. Yolda kurur artık yani. O zaman da kabarıyor biraz ama yapacak bir şey yok yani.
Yes, of course I miss you and I miss you bad.
But I also felt this way when I was still.
Şimdi hazırlandım. Evden çıkma saatim de geldi. Hemen evden çıkalım ve Umut, Sani ve Ayça ile beraber buluşalım. Düzgün dur şimdi. Hazır mısın? Uzun sonra kameralara çıkacaksın.
Hayda.
Selamlar tekrardan. Zaten evde de konuşmuştum ama birkaç küçük aksilik yaşadık. Şimdi birincisi Sani gelemedi. Sani'ye buradan çok çok sevgilerimizi yolluyoruz. İkincisi bugün çarşamba ve Yıldız Sarayı kapalıymış. Yani bu nasıl olabiliyor ben anlamıyorum. Normal saraylar çünkü pazartesi günü kapalıdır. Çarşamba günü kapalı olan bir saray görmemiştim ben. Ve program ben yapmıştım. Şok yaşadık zaten. Onun haricinde şimdi dedik ki yani yapacak hiçbir şey yok. Sani yok zaten. Geç buluşabildik. Geç orta noktada buluşabildik. Çok sinir stres dolu bir M7 yolculuğundan sonra dedik ki bari yemek yiyelim. Bu Amerikan restorantına geldik.
ABD özentisi restoran.
Umut burada.
Kanka ne yiyeceğiz?
Ayça da Sani gelemedi. Ayça da burada. Geçen vloglarda da Ayça'yı görmek istediğini söylemişsiniz.
Gerçekten mi?
Evet.
Beni tanıyor musunuz? Çünkü bir sürü insan geldi ya.
Ay evet doğru. Ayça ile liseden beri arkadaşız. Ve yani gerçekten ikimizin de çok sinirleri bozuk.
Neden?
Çünkü neden mi? Yani her şey aksi yani her şey aksi.
Gerçekten çok daha farklı bir gün olmasını beklerdim ama böyle oldu. <laughs> Şimdi işte böyle lise tayfası çok eksik olaraktan buluştuk.
Çok eksik ama.
Ve işte bu Amerikan restorantına geldik. Bakalım nasıl. Hot Wings.
Yaşamaktan bunaldım.
Öyle mi yazıyor?
Çok acı ya öyle.
Çok acı ya ondan. Hayatı seviyorum. <laughs> Dur nasıl göstereceğim şöyle. Bakın.
Komik bir menü seçimi yani. İşte sosyal medya şeyi, çakmalığı.
Ha.
Yani tam olarak mekan öyle gözükmüyor yani sosyal medyadaki gibi.
Gerçekten.
Yani baksana. Daha estetikti.
Mesela ben çok daha hakikaten Amerika'daymış gibi hissettiren
Hissediyor musun şu an Amerika'da gibi?
Hayır.
ve böyle şey biraz daha <laughs> Beşiktaş'ta gibi hissediyorum.
Beşiktaşlı gibi hissediyorum.
Her şey sizin için. Siz gelin mi gelmeyin mi diye yapıyoruz biz bunları.
Aynen fiyat performans skalası yapacağız.
Milkshake gelince bence hissedeceğiz ama
Size masanın estetikliğini göstereyim. Masa böyle damalı bir şekilde yani.
Ama şu kadarlık alan.
<laughs> Şu kadar sadece burası.
Şu kadar. Avize, oturma yerleri falan sıfır. Ben de biraz daha Riverdale havasını hissedebileceğimiz şuranın turuncu saçlı bir...
Evet ya, niye böyle oldu? Gerçekten. <laughs>
Çocuğun ismi neydi? Archie miydi?
Archie.
Archie.
Kanka kızların adı neydi? Betty, Veronica.
Betty vardı. Ha, evet, o kadar. Şey, kızıl saçlı kız daha var ya.
Biri daha vardı. Cheryl. Cheryl mıydı lan? Cheryl.
Sherry. Yok, Cheryl.
Cherry Blossom mıydı neydi?
Aa!
Oo.
Aa! Sen izledin mi diziyi?
<laughs> Aa bak mesela şu an bu şarkı Amerika hissettiriyor.
İzledim ben.
Tam Riverdale şarkısı. Ben şunu alacağım, waffle alacağım.
Siz de denersiniz akraba şurubunu.
Yani.
Hangi waffle'dan yiyeceksin bugün?
En baştaki.
Kızarmış tavuk kalça.
Aa evet, yanında o da geliyor. Çok güzel. Tam Amerikan hava.
Kanka şinitzel gibi bir şey.
Kabak kalça mı?
<laughs>
Que je peux, car rien n'est gratuit dans la vie. L'espoir est un plat bien trop vite consommé. À sauter les repas, je suis habituée. Un voleur solitaire et triste à nourrir. Un jeu si amer, je ne peux réussir, car rien n'est gratuit dans la
Tadım testi.
Afiyet olsun Umut.
Akçaabat şurubunu deniyorum.
Umut öyle bir şey yok dese de.
Akça.
Umut diyor ki bu akça ağaç şurubu. Ben diyorum ki akçaabat şurubu. Ama hangisi doğru bir türlü kararlaştıramadık. Bakacağız şimdi.
Akçaabat Trabzon'daymış. Öyle dedi. Umut dedi yani biz bence kesin yanlıştır. Umut yanlış söyler çünkü.
Çok lezzetli bu arada.
Güzeldir. Hamburger ve milkshake. Çok kötü.
Hadi lan.
Çok kötü. Akçaabat mı Akçaağaç mı diye tartışıyorduk ya. Akçaağaçmış. <laughs> Umut haklı çıktı. Yani bu milyonda bir falan olur arkadaşlar. O yüzden bu tarihi anı kaydedin yani. Umut'a şey soralım. Değersiz bir hayat hakkında ne düşünüyorsun Umut? Sayfa kaçtasın en başta? Yaklaş biraz.
Sayfa 440'tayım şu an.
Ağzındakini bitir öpür.
Sayfa şu an 440'tayım. İyi gidiyor gibi ama biraz fazla üzücü değil mi?
Üzücü mü?
Biraz fazla üzücü.
Ben çok üzülüyorum zaten. Ben sürekli durum güncellemesi atıyorum. Sürekli üzüldüğümü söylüyorum ben.
Ya gereksiz üzücü ya. Bittiğinde video çekeriz, değil mi?
Ne düşünüyorsun?
Güzel bir mekandı.
Öyle mi? Beğendin mi gerçekten?
Ya beğendim ama çok büyük beklentilerle gelmiştim. Biraz hayal kırıklığına uğradım.
Yazdan beri bekliyordum çünkü.
Evet.
Bence güzeldi. Yani okey.
Ama mekanı daha...
Ama benim beklentim gerçekten daha yüksekti. Sanki beklentimizi indirsek çok beğenirdik ama içerisi çok Amerika hissettirmedi.
Evet. Dıştan falan bakın.
Bak dıştan güzel.
Dıştan falan çok güzel. Eğer küçük bir beklentiyle gelecekseniz bence gelinir yani. Yıldız Sarayı'na gidemiyorsak dedik ki bari Yıldız Parkı'na gidelim. O yüzden şimdi Yıldız Parkı'na gideceğiz. Yani güzel bir rota değil çok bence. <laughs> Benim çizdiğim rota daha güzeldi ama olsun. Deniyoruz güzelleştirmeyi en azından.
Beraberiz yani. Önemli olan beraber olmamız.
Evet yani ne kadar gelememiş olsa da yine de lise grubunu hani <laughs> 10 kişiden 3 kişi olarak toplamış olalım yani.
Evet.
Selamlar. Tekrardan bu masadayım ve şimdi eve geldim. Çok yoğun ve karışık bir günün ardından. Yani hiç planladığımız gibi bir gün olmadı. Çok plansız bir gündü yani. Çok değişik bir gündü. Bilmiyorum yani vlogu da kapatabilirdim, kesebilirdim, çekmemiş gibi davranabilirdim. Ama yine de size de o vlogun karışıklığını göstermeye çalıştım. Umarım ki yine de izlerken bu kısımları keyif almışsınızdır. Şimdi saat 8'i 5 geçiyor ve ben de Cambly dersi yapacağım. Bir 45 dakikalık bugün yapacağım. Sonra ailemle beraber de kahve içeceğim. Bakımı da yapmam lazım. Şu an yüzüm çok güzel gözüküyor olabilir ama makyajda duracağım. Şu anda bir tık daha yani yıkamaya üşendim çünkü. Sonra çıkartacağım. I graduated from my high school. Everything is like a new beginning in my life.
Mm, that's exciting.
Yeah, it is.
Yeah.
<laughs> My department is Management Information Systems, and in Turkey you have an option like you can choose your department is like 100% of English, like not Turkish.
Mhm. Wow.
All your classes is just English, and I choose that.
Mhm.
Like I want to read in like 100% of English.
Ah, I get what you're saying. So, like,
Şimdi Cambly dersim bitti ve dersteyken bir de kırmızı ojelerimi sürdüm ama sadece bir kat sürdüm. Bunların güzel bir şekilde kurumasını bekliyorum sabit olabilmesi için iyicene. Ondan sonra bir kat daha süreceğim. Sonra üzerine sabitleyici geçeceğim zaten. Şimdi ise edit yapacağım. Yetiştirmem gereken bir videom var. Onu yapacağım ve aynı zamanda da annem ayva yapmış. Ben eskiden ayvayı hiç sevmezdim. Hiç ama böyle o kadar sıfır yani. Hiç sevmezdim. Şimdi de aynı şekilde kabağı hiç sevmiyorum. Bence kabağı siz de sevmiyorsunuz. Ben sevmiyorum çünkü. Annem bir de yanına filtre kahve yapmış. Son videolarda kaçıncıya söylüyorum bu annem filtre kahve yapmış lafını bilmiyorum ama ayvamı yiyeceğim, filtre kahvemi yapacağım. Filtre kahvemi içeceğim. Annem yaptı zaten. İnat ettim ve 2 saattir edit yapıyorum. Yani gerçekten şu inadım yüzünden YouTube kariyerim yürüyordur bu arada. Hadi bir yarım saat daha yapayım. Hadi sonra kitap okurum. Hadi film izlerim falan diye diye. Kendimi böyle kandırdım. Ama belli bir noktada gerçekten sinirlerim çok gerildi yani. Kendi kendime ama hadi ya. Uf. Mesela şey yapıyorum. Editliyorum ya. Bir kısmı yanlışlıkla sildim. Şu mesela masaya çarpıyor. Sesinden sinir oldum falan böyle. Bazen gerçekten kendimi çok baskı yapıyorum. Yani herhangi biri bana ne kadar baskı yaparsa yapsın benim kendime yapacağım baskının yarısı bile etmez. Değersiz bir hayat okuyacağım. Umut'u geçmem gerekiyor çünkü. Zaten geride ama farkımı daha da açmam gerekiyor. O yüzden değersiz bir hayat okuyacağım şimdi.
Arkadaşlar benim vloglarım <laughs> aynı mı ya? <laughs> Gene çünkü size ne göstereceğim yani. Çok özür dileyerek ama ne göstereceğim size gene. Ama seviyorum, ne yapayım. Ben de böyle basic bir kız olayım. <laughs> Gene nar yiyorum ama gerçekten çok seviyorum ve sevdiğim bildikleri için de her hafta nar alıyorlar zaten. Ve ben bunu geçen sefer tek seferde yemiştim. Nar komasına gireceğim. Büyük ihtimal bir haftaya kalmadan sıkılacağım. <laughs> Annemlerin haberi yok. Diğeri de şu. Değersiz bir hayat. 540'taymışım. 600'e gelme hedefim var. Bir de geçen gün tabii ki bu kitabı metroda yanımda taşıyamayacağım için ve metroda giderken dizi ya da film izlemek istemediğime karar verdiğim için kitabı okudum. Yanıma bu kitabı aldım. Yeni kitap alışverişimde almıştım zaten. Ortalama sevdiğim bir kitaptı. Yani okurken keyif aldım aslında. Yani tam olarak bir çocuğun gözünden ki artık hani yetişkin yaşa gelmiş bir çocuk yani. Babasının bir portresini çiziyor bizim gözümüzün önünde. Ve çok böyle okuması dümdüz bir kitaptı. Okurken çok eğlendim. Çok güldüğüm bir kısım oldu hatta. Köylünün biri şehirde oturan oğlunu ziyarete gider. Çalışmakta olan çamaşır makinesinin karşısında oturur. Camın arkasına dönüp duran çamaşırlara gözlerini dikip düşünceli düşünceli seyrederler. Sonunda ayağa kalkıp başını sallayarak gelinine şöyle der. Kim ne derse desin televizyon matah bir şey değilmiş. <laughs> Bu kısımda çok güldüm. Burada biraz daha şehir ve köy ayrımı ile alakalı konuşuyordu. Güzeldi. Hani metroda gidip gelirken okumak için elime attığım ince kitaplardan bir tanesi oldu. Değersiz bir hayat nasıl gidiyor diye soracak olursanız da bir kısım oldu arkadaşlar. Bir karakterle ana karakterler arasında bir olay geçti. Ve okuması çok zordu. Yani o kısmı okurken gerçekten durarak okudum. Çok zordu okuması. Çok zordu. Yani bilmiyorum ne hissedeceğim tam olarak. Çok zordu okuması. Şimdi buna devam edeceğim. Sadece artık şunun üzerine bir ton daha kırmızı renk geçebileyim yani. Narımı yerken kırmızı bakın ne kadar aynı.
Sen onu tut, ben orada mikrofon koyacağım. Arkadaşım, sen hiç çocukken düştün mü?